Selamünaleyküm millet, ben Nusret Hocanız. iki bin yirmi beş L G S yolculuğu devam ediyor. Yeni bir hafta, yeni bir gün, yeni bir dersteyiz. Peki bu hafta sizinle birlikte neler işleyeceğiz? Bu hafta sizlerle birlikte üçgende açıortay, kenarortay ve yükseklik konusunu işleyeceğiz. Bu konu aslında diğer konulardan daha önemli. Çünkü bu konuyu öğrendiğiniz zaman hem lisede hem sayısal bir üniversite seçtiğinizde, üniversitede hem de memur olarak atamak istediğinizde memurluk sınavlarında üçgeni her türlü göreceksiniz. Peki üçgen nerede kullanılıyor? Dörtgen nerede kullanılıyor? Beşgende, altıgende, yedigende. Yani bana hangi çokgeni verirseniz verin ben o çokgenin içinden üçgen çıkartırım. Yani üçgeni sadece bir konu olarak düşünmeyin. Üçgen birçok konuyla, daha doğrusu geometri dersiyle ilgili birçok konuyla ilişkilidir. Üçgeni yapamayan bir kişi geometride sıkıntı yaşar. Bunu asla unutmayın. Bu konuyu en iyi şekilde öğrenmeye çalışın ki ileride daha sonra sıkıntı yaşamayasınız. Biliyorsunuz bin abone olduğumuzda sizlerle birlikte canlı yayında birlikte ders işleyeceğiz. bin abone için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayınız. Sizleri daha fazla tutmayalım. Ne diyoruz? iki bin yirmi beş L G S yolculuğu devam ediyor. İlk başta kenarortaydan başlayalım. Üçgenin bir kenarının orta noktasının bu kenarı karşısındaki köşe ile birleştiren doğru parçasına kenarortay denir. Hemen örneğimizden gösterelim. Bak, önce B C kenarına geldik. Orta noktasını seçmiş. Neresi? Burası. Ne diyordu? Bu kenarın karşısındaki köşe ile. Karşısındaki köşe neresi? Bu A noktası. Ha, A noktasından o orta noktaya çizilen doğruya biz kenarortay doğrusu diyoruz. Bak ne diyormuşuz? Kenarortay. İlla A noktasından çizilmek zorunda mı? Hayır. B noktasından da çizebilir. Diğer kenarın tam ortasına. Peki C noktasına hop diğer bölüme. Şimdi kaç tane kenarortayımız oldu? üç tane. O zaman bir üçgende üç tane kenarortay vardır ve bu kenarortaylar üçgenin iç bölgesinde kesişir. Nerede kesişiyormuş? Burada. Bak burayı da işaretliyorum. Kenarortaylar üçgenin içinde bir noktada kesişirler ve bu nokta üçgenin ağırlık merkezidir. Notumuza bu şekilde okumuş olduk. Neymiş? Bak bunların üçünün de kesiştiği yere biz ağırlık merkezi diyormuşuz. Bunu ileride daha çok göreceksiniz. Bazen bunu kullanarak soruları çözdüğümüz oluyor. Bu notu ondan dolayı unutmayın. Hemen bize verilen özelliklere bakalım. A F yani burası, bu doğru. A kenarına ait kenarortaydır. A kenarı ne oluyor? B C doğrusu oluyor. Bir de kenarortayın bir özelliği var. Adı üstünde kenarı tam ortalıyor. Yani iki eş parçaya bölüyor. Mesela B C kenarı iki eş parçaya bölündü. Bak B F ile F C kenarı eşitmiş. B D için de aynısı geçerli. B D nerede? Hop buradan geldim buraya. Bu da bir kenarortaydır. Ne yaptı? A C'yi yani B kenarını ortadan ikiye böldü. Ondan dolayı A D ve D C birbirine eşit oldu. Aynısı C E doğrusu için de geçerli. C E kenarları tam ortadan böldüğü için bir kenarortaydır ve A E ile E B birbirine eşittir. Zaten bak burada ne demiş? A B C üçgeninde bir kenar ortayın ayırdığı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Bak, ayırdığı kenar uzunlukları birbirine eşit çıktı mı? Çıktı. B F ile F C eşit çıktı mı? Çıktı. B E ile E A birbirine eşit çıktı mı? Çıktı. Demek ki isminin hakkını veriyor. Zaten bunların en güzel yanı isimlerinden ne olduğunu anlayabiliyorsunuz. Kenarortay adı üstünde, kenarı tam ortadan bölen doğru. Bu kadar. Bu şekilde hatırlayacaksınız. Hemen örneğimize geçelim. Aşağıda verilen üçgenin kenarortaylarını gösterip ağırlık merkezini belirtiriz. Bakın hem kenarortayları gösterin diyor, onları çiziyor, hem de ağırlık merkezini belirtiyor. Hemen yapalım. Kenarortay ne yapıyordu? Tam ortadan bölüyordu. Şimdi ben buraya da aynısını çizdim. Bu B C üzerinden hemen orta bölümü seçiyorum. Orta bölüm neresi olacak? Tam şurası. Yani yirmi sekiz ya burası. Burası on dört, burası da on dört olacak. Hemen doğrum çiziyorum. Doğrum nereden geliyordu? A'dan geliyordu. A'dan başladım. Noktaya doğru geldim. Bu ne oldu? B C kenarına ait kenar ortayımız oldu. Bazen size şunu da diyebilirler. B C kenarına ait kenarortay demezler. A noktasından çizilen kenarortay hangisidir diye sorabilirler. Hemen B için yapıyorum. Yani A C kenarı için. Burayı tam ortadan bölüyorum. Tam ortadan böldüm. E burası yirmi iki idi. O zaman on bire on bir böler. Burası on bir ise burası da on birdir. Hemen kenarortayımı çiziyorum. B'den başladım. Hemen o tam orta noktaya kadar geldim. Gelelim diğer doğrumuza. Diğer doğrumuz da neydi? A B kenarına ait kenarortaydı. Hemen burada C'den başlıyorum. Hop. Buraya kadar geldi. Yani aslında burası da on beşe on beş oldu. Neden? Bu kenarımız otuzdu. Tam ortadan böldüğü için on beşe on beş oldu. Şimdi ben kenarortaylarımı gösterdim, gösterdim. Peki ağırlık merkezi neydi? Ağırlık merkezi kenar ortayların kesiştiği bölümdü. Hemen işaretliyorum. Nerede kesiştiler? Burada kesiştiler. Peki kenarortay nasıl ifade ediliyordu? G ile. Bak hemen şöyle geriye gel. Burada ne yazmış? Merkezidir. G ile ifade edildi. Burada bu şekilde göstermiş olduk. Hemen ileriye aldım. Sorumuzu bu şekilde çözmüş olduk. Bu kolay seviyede bir soru. Basitten başlıyoruz ki hemen kafanız karışmasın. Yeni bir konuda her zaman kolaydan başlayın. Kolaydan zora doğru ilerlemeye devam edelim. Üçüncü viteslik, yani normal seviyede bir soru. Aşağıda verilen üçgende B D kenar ortay olduğuna göre, bak B D bir kenar ortaymış. Kenar ortayın vazifesi neydi? Kenarı tam ortadan bölerdi. O zaman bunlar birbirine eşit. Peki bize ne sormuş? D C kenarı kaçtır demiş. D C kenarı neresi? Burası. Bize burayı sormuş. He, Ben burayı nasıl bulabilirim? Hemen düşündün. Dedin ki hocam burasıyla burası birbirine eşit. seksen iki eksi yedi x ile dört x eksi on yedi birbirine eşit. Hı, ben x'ler bir yana sayılar bir yana der isem ben bu soruyu çok rahatlıkla çözebilirim dediniz. E burada dört x vardı. Yanına da yedi x geldi artı olarak. Hop eşittir dedim. Burada seksen iki vardı. E yanına on yedi artı olarak geldi. Artı on yedi. dört x yedi x daha on bir x. seksen iki on yedi daha doksan dokuz. Her iki tarafı on bire böl. X buradan geldi dokuz. E sen x'i buldun. Bana D C'yi bulmadın ki. Ama bana ne demişti? D C dört x eksi on yedi demişti. E ben x yerine dokuz yazarım. dört çarpı dokuz eksi on yedi. dört kere dokuz otuz altı. Eksi on yedi vardı. otuz altıdan on yedi çıkarttım. Kaç yapar hemen düşünün. on dokuz yapar. on dokuzu bu şekilde bulmuş olduk. Şimdi bu neden normal seviyede bir soru biliyor musun? Aslında kenarları tam ortadan böldüğünü herkes bilmek zorunda zaten. Mesele şu işlemleri yapabilmekte. Şu işlemleri birçoğunuz yapamıyor. Hocam sayılar bir yana, x'ler bir yana ben unutuyorum. Ya slogan gibi bir şey ya. X'ler bir yana, sayılar bir yana. Ben kaç derstir bunu söylüyorum. Unutmayacaksınız. Unutursanız bu soru ne kadar normal seviyede bir soru olsa bile çözemezsiniz. Bu kadar. Açıortay. Adı üstünde açıyı ortalayan doğruya diyeceğiz. Yani üçgenimiz olacak. Burada bir açımız olacak. O açıyı tam ortadan bölecek. Beklentimiz sadece bu. Onun haricinde hiçbir şey beklemiyoruz. Bak açıortaydan beklentimizi söyledim. Gelelim tanıma geçelim. Tanım ne diyor? Bir üçgende bir açıyı iki eş parçaya ayıran doğru parçasına açıortay denir. Ya açıortay zaten kelime anlamı bile budur. İsmine münhasıl bir isim koymuşlar ya. Ya açıortay zaten ismi gereği her şeyi açık açık anlatıyor. Açıyı ortala diyor ya. Bu kadar. Bir üçgende üç açıya ait üç tane açıortay vardır. Zaten üç tane açımız var. Her bir açı içinde bir tane açıortayımız olduğuna göre üç tane açıortayımız vardır. Ve bu açıortaylar üçgenin iç bölgesinde kesişir. Yine tam ortada kesişiyor. Bu kadar. Başka bir şeyi bilmemize gerek yok. Bir de verilen klasik bilgileri tekrar dile getirelim. A D açıortay A açısına ait açıortaydır. Neden? Açıyı ikiye bölmüş. Bak burası birbirine eşit diyor. Yani B A D ile D A C açıları birbirine eşittir. Bak o açı sembolüydü. Unutmayın bu çatı açı sembolüydü. Yani B A D neresi oluyor? Burası. Burasıyla burası birbirine eşit. Gelelim B E için. B E de bir açıortaydır. Neden? Burasıyla burası birbirine eşittir. Yani A B E ile E B C açılar birbirine eşit. Gelelim C F açıortayına. C F açıortayı da yine açıları tam ortaladığı için bu da bir açıortaydır. Yani A C F ile F C B birbirine eşittir. Bak bunlar, bu açılar birbirine eşittir. Yani burası yirmi beş ise burası da yirmi beştir. Burası otuz ise burası da otuzdur. Tamam mı? Burası kırk beş ise burası da kırk beştir. Hemen geçelim örneklerimize. Aşağıda üçgenin bazı açıları verilmiştir. Buna göre x kaç derecedir? Şimdi bu dördüncü viteslik zor bir soru. İlk başta videoyu durdur. Bir kendin çözmeye çalış. Bakalım zor bir soruyu rahatlıkla çözebiliyor musun? Eğer çözemiyorsan sıkıntı etme. Zaten zor bir soru. Çözemediyse videoyu devam ettir. Ondan sonra bak bakalım ben nasıl çözmüşüm. Sorunun mantığını anla. Bize neyi vermiş? Bir düşünüyorum. Hmm, bunun bir açıortay olduğunu göstermiş burası bak. Burası otuz otuz ise burası yirmi yirmi ise o zaman şunu rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Bu açıyla bu açı da birbirine eşittir. Yani tak tak. Bu açıların birbirine eşit olduğunu gösterdim mi? Gösterdim. Peki hocam ben bu açıları nasıl bulabilirim? Buraya ben A diyeyim. Tamam mı? iki A oldu mu bu A açısı? Ben biliyorum ki üçgenin iç açıları toplamı kaçtır? yüz seksendir. E burada otuz otuz var yani altmış. E burada yirmi yirmi var yani kırk. E burada A A var yani iki A. Bunlar kaça eşit? yüz seksene eşit. altmış kırk daha kaç eder? yüz eder. E yüzü diğer tarafa attım. Eksi olarak gitti. iki A eşittir yüz seksen eksi yüz oldu mu? Oldu. iki A da buradan kaç geldi? seksen gelmedi mi? Her iki tarafı ikiye böl. A buradan kırk. E sen buranın kırk olduğunu buldun. Buranın da kırk olduğunu buldun. E gelelim yeni bir üçgenimize. Yeni üçgenimiz neresi? Burası. Gel bir de bu üçgene bak. Bak şu üçgene bak, tamam mı? Buradan A D C üçgeninde iç açıların toplamı yine yüz seksen olması gerekmiyor mu? Gerekiyor. E o zaman kırk artı x artı kırk. Ne olması gerekiyor? yüz seksen olması gerekmiyor mu? kırk artı x artı kırk eşittir yüz seksen. kırk kırk daha seksen eder. X artı seksen eşittir yüz seksen. seksen diğer tarafa attım. X buradan yüz olarak gelmiş oldu. Nasıl soru? Mis gibi soru. Aslında bu tarz sorular sınavda da soruluyor. Ondan dolayı dördüncü vites dedim. Aslında şöyle bir güzel bir yıldız da atmak gerekiyor burada. Çok kaliteli bir soru. Sana buradaki açıortayı görmeni istiyor. Şimdi iki tanesi açıortaysa bunların kesiştiği yerden kesiştiği için açıortay dedim. Bakın şurayı şöyle karıştırmayın. Şurası tam açıortay diyelim. Burası da açıortay diyelim, tamam mı? Diyelim ki bu şuradan geldi. Yani tam bu ikisinin kesiştiği yerden geçmedi. Buraya açıortay diyemezsin. Ne yapman gerekiyor?
Bunu diyebilmen için onların da kesiştiği, tam çizemedim, hemen tekrar çizeyim. Onların da kesiştiği yerden geçiyorsa burası da açıortaydır diyebilirsin. Onun haricinde hiçbir şekilde açıortay diyemezsin. Ben açıortay diyemememin sebebi burası her ikisinin de kesiştiği yerden geçtiği için, yani ortak kesiştikleri yer olduğu için ondan dolayı burası açıortay diyebildim. Tamam mı? Hemen diğer sorumuza geçelim. Aşağıda şekil birde A B C üçgeni A B kenarı A C kenarı üzerine gelecek şekilde katlanıyor ve şekil iki oluşuyor. Yani bu oluşuyormuş. Ben buraya şekil bir yazmayı unutmuşum. Burası şekil bir. Burası da şekil iki. Buna göre x kaçtır? Şimdi hocam ben bunu nasıl çözebilirim diye düşünüyorsunuz. Şimdi buradaki B şuraya gitmiş değil mi? Yani aslında bu katlanmış A D kenarı üzerinde. O zaman burası x ise burası da x'tir. Çünkü katlanmış, birbirinin üzerine gelmiş. Ben bunun aynısını yazabilirim. Burası bir doğru. E, bir doğru yüz seksen derecedir. E, burada yüz dereceyi vermiş. O zaman burası da seksen derecedir. E, bunu da rahatlıkla söyleyebilirsin. O zaman birbirinin üzerine katlandığına göre o zaman burası da seksendir. Neden? Aslında burası şu an neresi? Burası. Birbirinin üzerine katlanmış artık. Çünkü B noktası artık buraya gelmiş. Bak B üstü demişim. Şimdi ben bu soruyu nasıl çözeceğim diye düşündünüz. Hocam bize yapabileceğimiz her şeyi yazdırdınız. Eyvallah. Yani buranın seksen olduğunu gösterdiniz. Birbirinin üzerine geldiği için burası seksen ise burası da seksendir. Burası x ise burası da x'tir. Aha, şu büyük üçgene bir bak bakayım. Baktın mı? Hop. Bu açı verilmiş, bu açı verilmiş. Bir tek bu açı verilmemiş. Ama buranın da kaç olduğunu bulabilirsin. Neden? Üçgenin iç açılar toplamının yüz seksen olduğunu bilen bir kişisin sen. Burası seksen. Burası yirmi. Burası da iki x. Kaç oldu? yüz seksen olmadı mı? Burası yüzdü. Diğer tarafa attı. Kaç olarak gitti? Eksi olarak gitti. iki x eşittir yüz seksen eksi yüz. iki x eşittir buradan seksen. X buradan kaç geldi? kırk olarak geldi. Gençler, L G S katlanmış soruları sever. Katlanmış sorulara dikkat ediyorsunuz. Katlanma varsa açıortay olacaktır. Size bir tüyo, sınav kağıdını katlamanız değil de sınavda peçete götürdüğünüz zaman bu peçeteyi böyle katlayın. Onun mantığını zaten anlarsınız. Hemen peçete alıyorum bak. Peçetemi aldım. Tam üst üste geldiği zaman üst üste geldi. Şurada bir çizgi oluşacak. Tamam mı? Tam orta bölümünde. E birbirinin üzerine geldiyse buradaki açıyla, bak şurayı gösteriyorum. Buradaki açıyla artık buradaki açı birbirine eşit olacak. Mecbur. Üçgen çiziyorum. Pardon. Peçeteyi çiziyorum. Tamam mı?
Peçeteyi buradan çizdim. Tam ortadan katladığım için bunlar birbirinin üstüne geldi. E birbirine üstüne geldiğinde burayla bura birbirinin üstüne geldiyse bu açılar birbirine eşittir. Bunun mantığı da aynen böyle. Yani aynı mantığı burada görün. Tamam mı? İşte yerine bırakalım. İsraf olmasın. Hemen diğer bölüme geçiyorum. Yükseklik. Tanımdan başlayalım. Üçgenin herhangi bir köşesinden karşısındaki kenar veya kenar uzantısına çizilen dik doğru parçasına yükseklik denir. Bakın burada önemli olan bölüm ne biliyor musun? Kenar veya kenar uzantısına. Neden böyle bir şey söylediğimi birazdan göreceksiniz. Bir üçgende her kenarın kendine ait yüksekliği vardır. B C noktasına ait yükseklik A F'dir. Hemen B C'yi göster bana. Hocam B C burası. Tak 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 tak. Buranın yüksekliği neymiş? A F'miş. Yani buymuş. Hop böyle bir yükseklik çizmiş. A C için de hemen A C nerede? Hop burada. A C'nin yüksekliği de diyor ki B D'dir. Her bir kenarın bir yüksekliği illa vardır. Hemen şu A B için de göstereyim. A B için de C E'dir. Yani o kenara dik gelen bir doğru lazım diğer köşeden. Tamam mı? Bir kenara bir yükseklik dik olarak gelmesi gerekiyor. Yani doksan derece. Bak yükseklikte önemli olan en önemli iş doksan derecedir. Diklik eşittir doksan derecedir. Yükseklik için doksan derece olmak zorunda. Yani şunlar hepsi doksan derece. Bak burası doksan derece, burası doksan derece. Bunları unutmayın. Notumuza geliyoruz. Burası çok önemli. Öğrencilerin en çok hataya düştüğü bölüm burası. Yüksekliklerin kesiştiği bölge. Dar açılı bir üçgende üçgenin iç bölgesindedir. Yani buradadır. Bir önceki gösterdiğim örnekteki gibi. Aynen bu şekilde iç bölgede bir yerdedir. Çünkü dar açılı bir üçgendir. Bunların hiçbiri doksanın üstünde bir dereceli değildir veya doksan dereceli bir açı değildir. Peki dik açılı olduğunda o zaman ne olacak? Dik açılı üçgende dik kenarların kesiştiği noktadır. Bak diklikleri turuncu ile göstermiş burada. Ben tekrar üzerinden geçiyorum. Hop. Birinci diklik. Bu ikinci diklik. E bu da üçüncü diklik. E, üçünün birleştiği neresi burası? Demek ki dik açılı üçgende dik kenarın kesiştiği noktaymış. Diklik nerede? Burada. O zaman yüksekliklerin kesiştiği nokta burasıymış. Geniş açılı üçgende üçgenin dışındadır. Şimdi üçgenin yükseklikleri nerede kesişmiş hemen bakalım. A D doğrusuna geldim. Bu B noktasından buna bir yükseklik çizmem gerekiyor. Ben bu şekilde çizsem burası dik değil. Bu şekilde çizsem asla olmuyor. Çünkü hep genişliyor. O zaman ben bu doğ A D doğrusunu hafiften tık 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 noktayla uzatıyorum. Tamam mı? B'den çizdiğim doğru dik olana dek çektim. Aynısını B A doğrusu için de yapıyorum. B A kenarına dik olan bir doğru çizmem gerekiyor D noktasından. Geldim B A noktasına. Şimdi D'den buradan çizsem dik olmuyor. Buradan çizsem yine dik olmuyor. Neden? Burası geniş. Her türlü genişliyor. O zaman B A kenarını böyle uzatıyorum. D noktasından çizdiğim doğru dik gelene dek. Bunlar buraya dik geldi. Peki hocam bunlar nerede kesişiyor? Hemen bakıyorum. B E yüksekliğini uzatıyorum. Uzattım, uzattım, uzattım. C A yüksekliğini de uzatıyorum. Hop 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 burada yükselt. Bunu da uzattım. D F'yi de uzatıyorum. Tak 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 uzattım. Hepsi aslında bir noktada birleşiyor. O da dışarıda oluyor. Bunları hemen şöyle kalemle göstereyim. Hop. Bunu da uzattım. Hop. Bunu da uzattım. Hop. Bu şekilde bunlar burada birleşmiş oldu. Yani geniş açılı üçgenlerde yükseklik üçgenin dışında kesişir. Bunu unutmayınız. Fark ettiyseniz hemen şurayı sileyim. Artık zaten gördünüz bunları. Geniş açılı üçgende iki tanesi yükseklik dışarıda. Bak iki tane yükseklik dışarıda, bir tanesi içeride. O da geniş açının olduğu bölüm. A'dan gelen yüksekliğimiz üçgenin içinde. Dördüncü viteslik zor bir sorumuzdayız. Aşağıda kenar uzunlukları verilen üçgen hakkında şunlar verilmiştir. dört çarpı üçgenin alanı, üç çarpı üçgenin çevresi. Buna göre B C kenarına ait yükseklik kaçtır? Şimdi B C kenarına geldim. Ben bu A noktasından çizdiğim yükseklikler burada dik olmuyor. O zaman ne yapmam gerekiyordu? Dışarıdan almam gerekiyordu. Hemen ben A'yı uzatıyorum. Tak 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 uzattım. Tamam mı? A'dan da doksan derece inecek şekilde aşağı indiriyorum. İndirdim indirdim. Burası doksan derece oldu. Demek ki yükseklik neresiymiş? Burasıymış. Bak yüksekliğimi buldum. B C kenarına ait ama. Ha. Buraya ben H diyorum. Yükseklik H ile gösterilir genellikle. Siz de her zaman H'yi kullanın. E, üçgenin alanı neydi? Söyleyin bana. Yükseklik çarpı taban bölü iki. Tamam, üçgen alanı buldum. E bunu diyor ki dört ile çarp. Çarpayım. Ondan sonra eşittir diyor. üç çarpı üçgenin çevresi. Üçgen çevresi ben zaten kenarları biliyorum. sekiz, beş daha on üç, yedi daha yirmi. O zaman ben direkt üçgen çevresi bölümüne yirmi yazarım. Burada sadeleştirme var mı diye ben bakıyorum. Sadeleştirme var. Ne ile ne? dört ile iki sadeleşir. dört ile ikiyi sadeleştirdim. Hop burada iki kaldı. iki kere beş on. Burada h'ımız var. Yani on h eşittir. üç çarpı yirmi kaç yapar? altmış yapar. Her iki tarafı ona böl. H buradan kaç yaptı? altı yaptı. Ben yüksekliği buldum mu? Buldum. Bize zaten ne istemiş? B C kenarına ait yükseklik. B C kenarımız bu. B C kenarına ait yüksekliğimize H. Yani cevabımız buradan altı olarak gelmiş oldu. Önemli notlarımız var. üç tanesini alt alta yazdım ki hepsini aynı anda görelim.
İkizkenar üçgende tepe noktasından tabana çizilen yükseklik aynı zamanda kenarortay ve açıortaydır. Bak unutmuyorsun. Şimdi sana sadece ikizkenar olduğunu vermiş, tamam mı? Şöyle hemen çiz üçgenini. Hop. Sana sadece ikizkenar olduğunu verdiyse bir de üçgenin tepe noktasından tabana çizilen yükseklik, bir de bunu verilmiş. Başka hiçbir şey verilmemiş. Sadece bu ikisi verildiyse diyor ki bu bir kenarortaydır. Yani tabanı ikiye böler. Bu bir. İkincisi bu bir açıortaydır. Açıyı da ikiye böler. Yani dört özellikten ikisi varsa diğer ikisi de vardır. Tamam mı? Dört tanesinden ikisi varsa diğer ikisi de her türlü vardır. Bunu unutmuyorsun. Bunun üzerinden de göstereyim. İkizkenar üçgenimiz bu. Bize yüksekliği vermiş ve bir de ikizkenar olduğunu göstermiş. Bu yükseklik buraya çizildiyse bu yükseklik hem açıortaydır, hem açıları ikiye bölmüştür, hem de tabanı yani kenarı ortadan ikiye bölmüştür. Eşkenar üçgen için bir özelliğimiz var. Eşkenar üçgende tüm kenarlara ait yükseklikler aynı zamanda kenarortay ve açıortaydır. Bak çok önemli bir not. Bu not sayesinde birçok soruyu çözebileceksin. Bir eşkenar üçgen çiziyorum. Hop hop. Farz et ki bu eşkenar üçgen birazcık yamuk oldu ama bundan çizdiğin yükseklikler hem açıortay hem kenarortay. Bunu gördün ya. Sadece bir eşkenar üçgen olduğunu vermiş. Demiş ki bu bir eşkenar üçgendir. Başka hiçbir bilgi vermemiş. Hemen şunu diyebiliyorsun. O zaman bu kenarları ortadan bölmüştür. Bunlar eşkenar üçgen olduğuna göre kenarları da eşit olduğu için bunlar da birbirine eşittir. Bak bu buna eşit, bu buna eşit. Hemen bunları göstereceksin. Şey demeyeceksin. Buraya bir tık daha atayım. Bunların kenarları birbirinden farklıdır demeyeceksin. Neden? Bu bir eşkenar üçgen. Başka ne diyebileceksin? Bunlar bir açıortaydır. Hemen buraya tık tık yapacaksın. Peki buraya nokta mı yapmam gerekiyor yoksa tık tık mı yapmam gerekiyor? Tabii ki de tık tık yapmam gerekiyor. Neden? Bunların açıları da birbirine eşit. Adı üstünde eşkenar üçgen. Hemen bunu siliyorum. Burada zaten güzel olanı var. Güzel olandan gör. Eşkenar üçgende verilen yükseklikler hem açıortay hem de kenarortaydır. Bu notları hemen yazıyorsun. Gelelim son notumuza. Dik üçgende dik açının karşısındaki kenara ait kenarortayın uzunluğu bu kenarın uzunluğunun yarısına eşittir. Dik üçgeni gördün. O diklik bölümünden hemen bir kenarortayı indirdin. Kenarortayı indirdiğinde ne yapıyordu? Kenarları ikiye bölüyordu. Bunun özelliği de şu: diklikten inen kenarortay uzunluğuna eşittir. Zaten burada vermişim. Bu notu unutma. Sınavda sorulabilecek bir soru. Şimdi hocam bu benim ne işime yarayacak diyeceksin. Sana verecek şöyle bir dik üçgen. Tamam mı? Diyecek ki bu bir kenarortaydır. Ne olsun? A, D, A D uzunluğu olsun. Tamam mı? A D doğrusu bir kenarortaydır diye böyle tak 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 yazacak. Buranın beş olduğunu verecek sadece. Diyecek ki A D kenar uzunluğu kaçtır?
E burası kenarortaysa burası da beştir. E burası zaten dikti. Dik üçgen olduğunu zaten söylemişti. E beş beş. E o zaman burası da beştir deyip direkt cevap bulabileceksin. Ama bunu bilmezsen böyle bakarsın ortalığa. Ben nasıl bulacağım? Burada başka hiçbir şey vermemiş ki. Kenarortayı vermiş. beşi vermiş. Ne yapabilirim yani? Tam bu dik üçgense benim ne işime yarayacak diyebilirsin. Ha, öyle bakarsın ortalığa, başka hiçbir şey yapamazsın. Bu özellikleri bileceksin. Bu üçünü bileceksin. Boş boşuna yazdırmıyorum. Bir zahmet videoyu durdur. Bunları yaz. Hemen diğer soruya geçiyorum. Üçüncü viteslik normal seviyedeki sorumuzdayız. A B C ikizkenar üçgenin çevresi kaç santimdir? Şimdi bunun bir ikizkenar olduğunu söylemiş de hangi kenar birbirine eşit onu söylememiş. Şimdi burada bir açıortay var hem de yükseklik var. Bir de ikizkenar olduğunu söylemiş. E bunlar varsa ne oluyordu? Demek ki bu kenar ile bu kenar birbirine eşittir. O zaman burası on dört ise burası da on dörttür. Bizde kuralımız neydi? Hemen kurala gel. İkizkenar üçgende tepe noktasından tabana çizilen yükseklik. Bak, tabandan çizilen bir yüksekliğimiz var. Evet. Devamında ne diyor? Aynı zamanda kenarortay ve açıortaydır. Kenarortay. O zaman kenarortay ise burası on sa burası da ondur. Hem de açıortaydır. Bize zaten açıortay olduğunu vermiş. Geri yapmam gereken hem ikizkenarlık kuralını uygulamam. Burası on dört ise burası da on dört. Burası on sa burası da ondan kenarortaydan geldi. E ben çevreyi artık bulabilirim. on dört artı burada da on dördüm var. Burada da on artı ondan. Burası kaç oldu? yirmi santim oldu. Hemen artı yirmi yazdım. on dört on dört daha yirmi sekiz, yirmi daha kırk sekiz olmuş oluyor. Böyle dersin sonunu da kolay bir soruyla da kapatmış olduk. L G S sınavına az kaldı. Mümkün olduğunca tekrarlarınızı yapmaya başlayın. Tekrarlarınızı yapın ki unuttuğunuz konuları tekrar bir hatırlayın. Tekrar yaparken de tekrar lütfen abartmayın. Öğrenci bir konuyu tekrar baştan sona kadar öğrenmeye çalışıyor. Zaten sen biliyorsun. Tekrarın amacı sen öğrendiklerini şöyle bir gözden geçirirsin. Bir iki soru çözersin belki. Aklında, hafızanda biraz daha kalır. Gidip de konuyu en baştan sona çalışmazsın. Öyle bir şey olsaydı sana bir ayda bütün konuları anlatırdık, olur biterdi. Öyle yapılacak bir şey değil tekrar. Tekrar konuyla ilgili bir iki e, kurallara falan bakacaksın. Konu anlatım kitabından veya defterinden. Ondan sonra bir iki soru çözeceksin. Tekrarlar bu şekilde yapılır. Şu anlık sizinle ilgili hedefim şöyle bir hedefim var. bin abone olduğumuzda sizlerle canlı yayında L G S tatbikatı yapacağım. Matematik için. Bakın sizinle birlikte yirmi tane soruyu hazırlayacağım. Diyeceğim ki gençler süreniz başladı. Şu soruyu hemen çözüyorsunuz. Şu dakikada. Her sorunun dakikası olacak. Ondan sonra cevaplara bakacağım. Ondan sonra ben çözeceğim. Diğer soruya geçeceğiz. Bu şekilde tatbikat yapacağız. yirmi tane soruyu çözdük diyelim.
Öğrenciler de diyor ki hocam biraz daha soru çözelim, biraz daha soru çözelim. Birlikte soru yazacağız, birlikte soru çözeceğiz. Ondan dolayı diyorum ki bin abone olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Destekleyin ki abone sayısı artsın. bin abone olduğumuzda hemen canlı yayınımızı yapalım. bin abone olalım ki birlikte zevkle şu L G S tatbikatını canlı yayında yapalım. Klasik kapanışımızı yapalım. Nusret Yüce sunar. Allah'a emanet olun efendim.